Düzce'nin köyleri son 2 yıldır sülüklerle mücadele etmeye çalışıyor. Darıyeri Hasanağa Köyü sakinleri de özellikle gece çıkan, gün ışığında ise saklanan sülüklere karşı çözüm yolları arıyor. Akşam karanlığıyla birlikte evlerin duvarlarına tırmanan mahsulleri ve yaprakları yiyerek kurutan sülüklere karşı çözüm bulmaya çalışan köylüler çaresiz kaldıklarını belirterek yetkililerden yardım istediler.
Yani 2 yıldır ne bitki yetişiyor, ne tarla yapabiliyoruz, ne çiçeklerimiz evlerimize kadar girmeye başladılar. Yollarda akşam karanlık çöktü mü komşular birbirlerine gidip gelemez oldular. Düşmanı yok. Tek düşmanı tuz ve mavi ilaç. Ama hani bizim yapmamız yeterli olmuyor. Ya da birkaç tanesini öldürüyorsunuz. Hani tekrar geliyor. Bir türlü çözüm bulamadık. Yani kabuksuz
Kabuksuz sülük denir ama bunlar araştırdığım kadar doğru mu bilmiyorum. İspanya'da, Portugalya'dan bu tarz cinsi gelmiş bize. Yerli değildir. O yüzden burada ne kirpi ne kuş onları yemiyordu maalesef.
ne ördek.
Hiçbir şey yani hani hayvan olarak düşmanları yoktu ve çok çabuk çoğalıyorlar. Erkek cinsiyeti hani diş cinsiyeti bir şey olmadığı süreçte çabuk çiftleşiyorlar ve bir tane 600 tane yumurta koyuyordu. Yani eksi 40 derece olursa ancak onları öldürebiliyor. Bizim kışlarımız da biliyorsunuz öyle bir soğukları olmadığı için çok rahatça burada yaşanıyorlar. Çok rahatça burada barındırıyorlar. Ama gerçekten büyük bir dert. Artık yani biz baş edemiyoruz. Bir şekilde bize bir yardım istiyoruz yani. Çünkü bütün köy sardılar. Sadece bir hane, iki hane olsa neyse ama bütün köy sarınca yani maalesef tek tek kişi bir şey yapamıyoruz yani. Ve çabuk çoğalma dediğimiz derdi orada zaten, çabuk çoğalma.
Ne bunlar
Evet,
2 yıldır
dediniz.
evet.
maalesef.
Peki yetkililere başvurdunuz mu? Yetkililer ne diyorlar bununla ilgili olarak?
Yani onlar da muzdarip olduklarını söylüyorlar. Onları da bahçelerini şey yaptılar.
Yeni başvurduk. Bir hafta oldu mu? Ha, bir hafta daha ancak taze taze yani bilmiyorum artık yardımcı olurlar bize.
Evet, bir hafta 10 gün falan oldu. Tarıma ilettik, dönüş yapacaklarını söylediler. Ama kendileri de aynı şekilde muzdarip olduklarını söylediler.
Saklanacak yer bırakmıyorlar onlar.
Bahçeyi.
Komple dış, avlunun dışı, içi, tarla, her taraf.
Tarlayı zaten sürdünüz.
Tarlayı sürdük ama kenarı
Karanlık çökünce akşamları bütün duvarlarımızı hep böyle sarıyorlar.
akşam. Akşam ezanı başladı mı sabaha kadar, güneşe kadar.
Yollar.
Güneş olacak mı onlar saklanıyorlar gölgeye ya da tahtanın altında, bir tekeleğin altında. Yani serin böyle toprağa yakın Bir şey yer olacak ki serinlik seviyorlar. Ama akşamları çok gerçekten tarlaya gidiyorsun bir şey toplayacağım diye domatesin içinde saklanmış oturuyor. Bu taraf bütün gözüküyor. Bu taraf bakıyorsun içinde o kim onu yiyecek? Kimse yemez. Hani bu gerçekten büyük bir saldırı mı artık nasıl denir bilmiyorum ama yani.
İstila.
Şurada da var. Gözüküyor ya ama yürüdüğü zaman vücut uzuyor yani öyle büyük haline alıyorlar. Öyle bir şey var. Yani şimdi gözüktüğü zaman böyle küçük minicik bir şey ondan ne zararı gelir diye ama yürüdüğü zaman bir sürü var. Heh, bir sürü var. Saklarlar, saklanırlar. Ondan sonra gece hayatı başlıyor. Çünkü güneşe dayanamıyorlar.
Çiçeklerimi yeni ektim. Hep yaprakları yeniliyor. Otlara dokunmuyorlar ama bitki ve çiçeklerin yapraklarını bu şekilde talan ediyorlar. Çok seviyorlar.
Tabii tabii.
Domatesin içine yuva yapıyorlar.
Lahana, domates, tabii tabii.
Lahana, mısır.
Taze fasulyenin yeni çıkıyor ya böyle bitki olarak yeni başlıyor.
Mesela mısır. Evet.
Taze fasulye ektiğin zaman böyle yeni böyle 3-4 yaprak olunca gelip yiyorlar. Artık o bitkiden hayır gelmiyor.